Cennet köşelerimiz, özellikle Antalya ve Muğla'daki o cennet köşelerimiz yanmıştı ve birçok ormanımız küle dönmüştü. Yeniden ayağa kaldırmak için el birliğiyle çalışıyoruz. Bütün Türkiye olarak bütün kurumlar üzerlerine düşen görevi yapıyorlar. Bu kapsamda Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Turizmi de e, yeniden yeşillendirebilmek için bir kampanya başlattı. Şimdi o kampanyayı Birlik Başkanı Firuz Bağlıkaya ile konuşacağız. Kendisi yayın konuğumuz. Firuz Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Bu çok kutsal bir görev gerçekten. Üstlendiğiniz, elinize taşın altında koydunuz. Çok önemli bir mesele. Çünkü orada yaşayan binlerce insanımız var. Geçim kaynakları, turizm. Başlı başına buranın tekrar yeşertilmesi ve oradaki insanlarımıza destek kapsamında nasıl bir kampanya bizimle paylaşır mısınız lütfen?
Ee, e, bildiğiniz gibi YenidenYeşert e, isimli bir kampanyayla e, e, elimizden geldiği kadar hem bölge esnafına, e, ekmeğini turizmden kazanan e, tüm yurttaşlarımıza orada e, pandemi ve daha sonrasında yaşanan bu felaketlerden çok ciddi olumsuz etkilenen bölgelerde e, turizmi tekrardan hareketlendirmek, aslında e, oradaki yangınların neticesinde olayların, oradaki yaşantının normale döndüğünü tekrardan hatırlatmak, e, bölgesel olarak bakıldığında mevsimin aslında e, bu bölgelerde Eylül ve Ekim ayları mevsimlerinin aslında en güzel mevsimler olduğunu, tekrar vatandaşlarımızın seyahat motivasyonunu artırmak için elimizden geldiği kadar e, katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Burada bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. E, gitmemek yerine tam tersi gidip destek olmak gerektiği konusunda e, çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmalar çerçevesinde hem billboard hem sosyal medya hem e, sizlerin vasıtasıyla bunu mümkün olduğu kadar geniş kitlelere e, ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu vesileyle e, bize bu fırsatı verdiğiniz için hem sizlere çok teşekkür ediyorum hem de bize katkıda bulunan İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa e, belediyelerine e, ve Gaziantep Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Bize billboardlarla çok büyük destekler verdiler. Aslında iç turizmin kaynak pazarları da bu saydığımız şehirler. Yani turizmin ciddi hareketliliği e, bu şehirde yaşayan vatandaşlarımız vasıtasıyla e, hareketleniyor. Elimizden geldiği kadar bu anlamda e, bu felaketleri unutturmaya çalışıyoruz. İşin özü bu aslında.
İnşallah. Firuz Bey, bu doluluk oranları nasıl şimdi? Onu da izleyicilerimize paylaşalım da kafalarında bir soru işareti kalmasın. Yani rahat rahat yer bulurlar değil mi bu dönemde?
E, E tabii Eylül-Ekim, Eylül-Ekim ayları okulların açılması e, ile birlikte aslında bölgenin dediğimiz gibi, demin de söylediğim gibi bölgenin en güzel mevsimleri. Yani çok ciddi bir e, yoğunluk yok, e, sıkışıklık yok, çok rahat yer bulunabilir. E, sahiller daha sakin, restoranlar daha sakin, bölge daha sakin, ulaşım çok daha sakin, çok daha rahat. Dolayısıyla aslında Türk vatandaşları için tam tatil yapılacak mevsim.
E, imkanlı olanlar için gerçekten şahane bir fırsat.
Bekliyoruz herkesi, herkesi, herkesi bu, bu, Pardon, herkesi bu bölgelerde tatile bekliyoruz. Tatillerini kimse ertelemesin. Yangından dolayı yaşanan olaylarla ilgili bir negatiflik şu anda bölgelerde yok. Oteller hazır, seyahat acentaları hazır, restoranlar hazır, bölge esnafı hazır. Misafirlerini bekliyor herkes.
Firuz Bey, bir tane e, izleyicimizin mesajıyla bitirmek istiyorum. Mesaj istemiştim size sormak için. Gönül Ceylan Hanım diyor ki ya turizmde yerlisi yabancısı doğayı çok kirletiyor. Bakın zaten orman yangınları da aslında bunun bir neticesi. Diyor ki izmarit atanlar, ayran kapları, dondurma kapları, kağıtları, maskeler ve denize bile atılıyorlar. Lütfen bu konuda da yani turizme giden, tatile giden yerli yabancısının çöplerini atmaması konusunda da sizden bir kampanya bekliyorlar Firuz Bey. Yani bunu bir bilinç olarak yerleştirilmesi için.
Evet, zaman zaman turizm mevsiminin yüksek olduğu dönemlerde yerel belediyelerle birlikte bu tür çalışmalar yapıyoruz. Bunu daha da sıklaştırarak devam ettiririz. Maalesef turizmin böyle, yani belki de sayılabilecek tek negatif tarafı doğaya verdiği doğaya verdiği zarar ve aslında kültürel alışverişte negatif çıkan bir takım unsurlar oluyor ama biz hep artı tarafından bakıyoruz.
Evet. Kesinlikle.
İnşallah sezon başlamadan tekrardan bu tür kampanyaları yaparak farkındalığı yükselteceğiz.
Çok teşekkür ederiz. TÜRSAB Yönetim Kurulu Başkanı Firuz Bağlıkaya'ya katkılarınızdan dolayı teşekkürler, saygılar.
Teşekkür. Biz size teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar.
Sağ olun efendim.